Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyse herkesteyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer size gelip burada kasa açımı yapmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu giriyorsunuz. 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusu anında hesabınıza tanımlamış oluyor. Ayrıca açıklamadaki ve sahip yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanmış olacak. Haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? 646 dolar, 650 dolar bir bakiyemiz var ve burada şöyle random item kasalarını göreyim. Hah, oraya gelelim. Genesis Collection. Bu yeni gelen Genesis kasasının içindeki skinlerin olduğu bir koleksiyon kasası getirmişler. 6 dolarlık bir fiyatı var. Bunu açacağız. Bunu da şansımızı deneyeceğiz. İçinde Genesis koleksiyonun içinde olan skinler var direkt olarak. İçinden çıkabileceklere baktığımız zaman bu AK 695 dolara kadar çıkıyormuş. Şu ana kadar da maksimum 159 dolarlık olanını çıkarmışlar. Biz de şansımızı deneyeceğiz. Beşli beşli açarız. Böyle birinci beşliği gönderiyorum. 1.9 katı var burada. Bugün buraya yeni bir şey ekleriz diye düşünüyorum. Hani bir şeyler çıkarmamız lazım ya. Bayağı şanssız ilerliyoruz bu son zamanda. 1 dolar. 30 dolara 1 dolar. Mükemmel. Mükemmel başladık. İkincisinden de mükemmel devam ediyoruz. Dalga geçiyorsun ya. Şunların şanslarına bak. 3, 5, 5, 4. Yani bir tane mor bile gelmiyor. 1.28. Bir daha gönderiyorum. Ice Cold geldi. Bu güzel. Bir tane morumuz var. Kırmızıya da çok yakındırdı. En azından bir AP'miz var şu anda. Ne kadarmış AP? 32 dolar. Tek başına 30 dolar ama şu anda biz exit'e gidiyoruz. %100 bir şekilde. Bir kere daha gönderdim. Tamam. Bir tane pembemiz var yine. Bir pembeden mesela o pembe ne kadarmış? 37 dolar. Bu 0.78 46 dolar. Burada bir şey birazcık daha pahalı. Bir tane mor gelmiş 8 dolar. Bir daha gönderiyorum. Böyle birkaç kere de artıya çıkarsak en azından pembelerden tuttur. Abi hiçbir şey gelmedi yine. İki tane morumuz var ama boş. Çöp. Yani kurtarmaz. İmkanı yok. 18 dolar kurtarmadı. Yine 12 dolar bir zararımız var buradan. Abi başta iki kere 1 dolar geldi ya. Valla. Lafın üzerine bir kere daha gelir mi? Gelmez herhalde. Bir tane morumuz var ama yine çok düşük gelecek. 2.67 berbat. Bir kere daha gönderdim. Zor bir kasa ya. Harbiden zor bir kasaymış bu da. Hiç bakmamış. Şans oranlarına bakmadan giriyorum. Açıyorum. Size de bir referans olsun diye açıyorum. Yani zor bir kasa oldu. Belli. Zaten öyle gözüküyor da. Totalde 13 dolar aldık buradan. Bir kere daha açıyoruz.
Valla bu kasanın şeyini ne biliyor musunuz? Tek bir tane açacaksınız. Mesela diyelim ki kaç dolar? 6 dolar mıydı? 6 dolara şansınızı deneyeceksiniz. Çünkü hani 6 dolara bu geldiği zaman %3 şansı var. %5, %5 bunların şansı var. En kötü de 8 dolar ediyormuş. En kötüsü. Buradan 30 dolar bir şansınız çıksanız çok güzel. Mesela morlardan da aynı şekilde 10 dolarlık bir şansınız çıksanız çok güzel. Ama 5'li açınca biraz daha dediğim gibi zor bir kasa. Boş. 1 dolar gelmez burada. 1 dolar bile gelmez yani buradan. Gelir mi acaba? 2 dolar. Bir kere daha gönderdik. 650 dolar çok zor. Bundan sonra çok güzel bir şeyler çıkarmamız lazım artık. Bir morumuz var. Bir pembemiz var. Böyle olmaz. Mesela bir seferde iki tane pembe vermen lazım bana. Veya FN'sini vermen lazım. 27 dolar. Burada bile eksideydik yani. Bir kere daha açıyorum. Bir şey geldi mi? Boş. Bir tane morumuz var. Gerisi çöp. Abi bir tane kırmızı ver ya. Bari şu kırmızılardan birini göreyim ya. Burada, burada, burada. Bir tane pembemiz var yine. Başka bir şeyimiz yok. Mavi, mavi, mavi. Para etmiyor. 9.44. Gönderdim bir kere daha. Vallahi bunu açacağız dedik. Deneyeceğiz dedik ama şu ana kadar da çok da kasayı sevmedim ya. Vallahi iki pembe tutturduk bu sefer. Ama bu iğrenç gözüküyor. Herhalde BS. Bu da Belvern 25 dolar. İki pembe 26 dolar ediyor. 30 doları bile tutturamadık orada. Bir kere daha açtım. Ya burada çıkaramamalar normal ya. Harbiden kasa zor bir kasa. Şurada yüksek dropların olmaması normal yani. Şu bir pembemiz var 13 dolar. Gönderdim bir kere daha. Bir pembe daha, bir pembe daha. Kırmızı gelmiyor zaten. Bir kırmızı bizi, yüksek fiyatlı bir kırmızı bizi kurtarır aslında. 7.93 bu, 12.63 bu. Berbat. Harbiden berbat. Yani paşa paşa söyleyelim bunu. Şu ana kadar güzel gitmiyor. Kasanın notunu da sonunda vereceğim. Tabii size kalmış. Gelip açmak da size kalmış. Açmamak da size kalmış. Ben burada size bu kasayı açın diye bir şey de demiyorum. Açmayın diye de bir şey demeyeceğim. Ama işin sonunda ben açar mıyım onu diyeceğim. Bir şey yok burada. Yine çöp. Abi harbiden böyle olmaz ya. Hızlı gönderiyorum bir tane. Gelmedi. Bundan sonrasındakileri hızlı göndereceğim ya. Vallahi açmadı kasa beni. Bir tane pembemiz var. Ne geldi pembeden? 16 dolarlık. Bir kere daha hızlı gönderiyorum.
Ne geldi? Boş. Artık sonuncusunda verdim son 5'li de. Yoksa ancak 1 dolar. Kaç? 1.56. Buradan ancak 2 tane daha açabiliyoruz. Bunu da normal bir şekilde açalım. Zaten bir şey çıkaramadık. Bayağı bir eksideyiz. En kötü yarı yarıya eksideyiz. Yarı yarıdan çok daha fazla ekside olduğumuza eminim ben. Hiçbir şey çıkaramadık. Sevmedim kasayı ya. Harbiden sevmedim. Bu kasa hiç hoşuma gitmedi. GENESIS koleksiyon kasasını CS'nin kendi içinden bildiğiniz üzere ben yine sevmiyordum. Mantık olarak uymuyor CS'ye. Buradaki kasası da çok daha güzel bir kasa değilmiş. Geliyorum profile. 646 dolarla falan başlamıştık. 280 dolar. Nereden baksanız şu anda yani 300 dolar, 350 dolar, 350 dolar bir zarar var. Ki dediğim gibi ben olsam ben gelip de bu kasayı bir sürü diğer kasalar varken, paylaşım modda savaş yapabilmek varken, kendi adıma konuşuyorum, size kesinlikle bir şeyim yok. Açmazdım ya. Vallahi bu kasa benim hoşuma gitmedi. Ha, gelip ama diğer kasalara, diğer videolarımda bakabilirsiniz. Bazı kasalar var. Riski düşük. Mesela bir şey çıkarıyorsunuz. Hani diyelim 3 dolara açıyorum, 5 dolarlık çıkarıyorsun ama 5 dolarlık çıkma olasılığı yüksek. Zarar ettiğin zaman da mesela 3 dolar 2 dolara düşüyor. Öyle kasalar da var. Onları da gelip siz kasaları gelip inceleyip bakabilirsiniz. Dediğim gibi oynayacaksanız da burada promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri koduna giriyorsunuz. 0.70 bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Ayrıca açıklamadaki sahiplerindeki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tamamlamış olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.